onuncu testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Kutup ayıları beyaz post görünümünde olup geniş ayak tabanlarına sahiptir. Ayrıca vücutlarında yağ depolarlar. Kutup ayılarındaki bu adaptasyonlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize sormuş. A. Nesiller boyunca bu özelliği yavrularının aktarılmasını sağlamışlardır. Evet, adaptasyonlar kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılır. Bu ifademiz doğru. B. Kutup bölgesindeki doğal seçilimden avantajlı çıkmalarını sağlamıştır. Evet, ortama uyum sağlıyorlar ve yaşamlarını devam ettiriyorlar. Doğru. C. Küresel ısınmadan en az etkilenen türlerden biri olmasını sağlamıştır. Şimdi küresel ısınmadan en az etkilenen türlerden biri değil, aksine en fazla etkilenenlerden biri kaldı ki yukarıdaki bilgiden zaten bunu ben söyleyemem. D. Yaşadıkları çevreye uygun biyolojik yapı ve donanıma sahip olmalarını sağlamıştır. Doğru. Cevabımız C. iki. Bu örneklerin adaptasyon ve modifikasyon olarak gruplandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize sormuş. Bakalım. Bir su bitkisinin suyun altında ve suyun üstündeki yapraklarının birbirinden farklı olması çevresel faktörlere göre değişiklik gösteriyormuş yaprakları. O zaman bu bir modifikasyon. iki. Tamamen karanlık ortamda bekletilen bitkinin klorofil sentezleyememesi. Bu da dış ortama göre, yani çevresel faktörlere göre klorofil sentezlenmesi, yani ışık varlığında klorofilin sentezlenmesi, ışık olmadığında klorofilin sentezlenememesi. Bu da bir modifikasyondur. üç. Kertenkelenin zor durumda kuyruğunu koparabilmesi. Şimdi kertenkele avcısından kaçarken kuyruğunu kopartır, avcı kuyruğa yapışır. Kertenkele bu durumda ortamdan uzaklaşabilir. Bu kertenkelenin hayatta kalma şansını arttırdığı için bu bir adaptasyondur. dört. Kurbağaların uzun dilleriyle sinekleri yakalayabilmesi. Bu da hayatta kalma şansını arttırıyor, yaşamasını devam ettirebiliyor. Bu sayede bu da bir adaptasyondur. O zaman ilk ikisi modifikasyon, son ikisi adaptasyon. Yani adaptasyon üç dört olacak, modifikasyon bir iki olacak, D şıkkı. üç. Nemli bölgelerde yetişen eğrelti otunun boyu yaklaşık iki metre uzunluğunda, kurak bölgelerde yaşayan eğrelti otunun boyu ise yaklaşık kırk beş santim uzunluğunda olmaktadır. Eğrelti otundaki bu değişim aşağıdaki olaylardan hangisiyle benzerlik gösterir diyor. Yani burada ne gerçekleşiyor? Ortam koşullarına göre eğrelti otunun boyu değişiyor. Yani bu bir modifikasyondur.
Bize de aşağıdakilerden hangisinin bir modifikasyon olduğu soruluyor. Van kedisinin göz renginin farklı olması, bu bir mutasyon. Bitkilerin ışıklı ortamda klorofil oluşturulması, karanlık ortamda oluşturamaması ortam koşullarına göre değişkenlik gösteriyor. Bakın burada da yukarıdakiyle aynı. Doğru cevabımız bu, emin olalım. Yağmur ormanlarındaki ağaçların yapraklarının geniş, köklerinin ise kısa olması. Şimdi burada zaten verilen ifadeler farklı farklı yapılar. Bunun bir alakası yok. D. Deniz kaplumbağasının ayaklarının yüzmesini kolaylaştıracak bir yapıda olması. Şimdi buradaki olay o kaplumbağanın hayatta kalma şansını arttırıyor ve bulunduğu ortama adaptasyonunu sağlıyor. Yani bu bir adaptasyondur. O zaman doğru cevabımdan emin oldum. B şıkkı. Aşağıda bazı kavramlar ve tanımlar verilmiştir. Bu kavramlar ve tanımlar aşağıdakilerden hangisini doğru eşleştirilmiştir diye bize soruyor. Bakalım tanımları bir okuyalım. Canlıların D N A dizilimindeki ve kromozom sayılarındaki değişikliklerdir. Şimdi D N A diziliminde ve kromozom sayısında bir değişiklik ortaya çıkıyorsa bu bir mutasyondur. Buraya geleceğiz. Ve farklı ortam koşullarında bir canlının fenotipinde meydana gelen değişikliklerdir. Yani dış görünüşte bir değişiklikten bize bahsediyor. O zaman bu bir modifikasyon. C. Canlıların belirli bir çevreye yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal özellikler kazanmasıdır. Şimdi burada e, adaptasyonlarda da dış görünüşte değişiklikler ortaya çıkıyor ama buradaki vurgunun şu olması gerekiyor. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu gerçekleşen değişiklik o canlının yaşama ve üreme şansını arttırıyorsa o bir adaptasyondur. Ki buradaki vurguda da zaten bu bize belirtilmiş. O zaman eşleştirdiğimizde bir, iki, üç diye bakarsak eğer bir C olacak, iki A, üç B. beş. bir ve iki numaralı kartlarda tanımları yapılan kavramlar aşağıdakilerden hangisi doğru gruplandırılmış diye bize soruyor. Birincisine bakalım. Bir canlının yaşadığı ortama uyum sağlayarak yaşama ve üreme şansını arttıran genetik yapısında meydana gelen değişiklikler. Bakın burada yaşama ve üreme şansını arttırır diyor. Uyum, yaşama ve üreme. O zaman bir adaptasyondur. Anahtar kavramlarımız bunlar. iki. D N A'daki baz diziliminde ve kromozomlarda çeşitli sebepler sonucunda meydana gelen değişimlerdir. D N A dizilimi ve kromozom sayısında meydana gelen bu değişiklikler mutasyondur. O zaman iki de mutasyon olacak. Bir adaptasyon, iki mutasyon D şıkkında var.
altı. Çevre koşullarının etkisiyle oluşan kalıtsal olmayan değişikliklere modifikasyon denir. Hangileri modifikasyona örnektir diye bize sormuş. Çift yumurta ikizlerinin farklı kan gruplarına sahip olması. Bu çevresel faktörlerle ortaya çıkan bir şey değil kan grupları. O yüzden bir eledim. iki. İstiridyelerin yapıştığı yere bağlı olarak farklı kabuk şekillerini oluşturması. Evet, bu çevresel faktörlere göre, yapıştığı yere göre kabuk şekli değişiyor. Bu çevresel bir faktör. Doğru. Modifikasyondur. Dağda yetişen süsen bitkisinin ovada yetişen süsen bitkisine göre daha kısa boylu olması. Evet, bu da yetiştiği yere göre boyunda bir değişiklik meydana geliyor. Çevresel faktörlerle ortaya çıkan bir modifikasyondur. O zaman iki ve üç. yedi. Yukarıda verilenlerden hangisi adaptasyon örneğidir diye bize soruyor. Kutup ayılarının beyaz post görünümünde olması. Evet, bu bir adaptasyondur. Bulunduğu ortama uyum sağlamasını sağlar. Yani bunun uyumunu gerçekleştirir. iki. Kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması. Evet, bu da bir adaptasyondur. Çünkü e, kurak yerlerde yetişen kaktüslerde bu iğne yapraklar sayesinde su kaybı en aza indirilir. üç. Develerin hörgüçlerinde yağ depolaması. Bu da çöl ortamında yaşayan bu canlıların bu ortamda e, besin ve yağın içerisinde bulunan suyu kullanmaları için geliştirdikleri bir adaptasyondur. dört. Çöl tilkilerinin kulaklarının uzun olması. Bu da çöl ortamında, yani sıcak ortamlarda yaşayan canlıların gerçekleştirdiği ortak bir adaptasyondur. Vücut uzuvları, yani vücutlarından çıkan uzuvların daha uzun olması, daha geniş olması çöl ortamına gerçekleştirilen bir adaptasyondur. Ee, o zaman dördü birden cevabımız D. Dördü de adaptasyon örneği. sekiz. Bukalemun bulunduğu ortama göre renk değiştirir. Bukalemunun bu özelliği ve canlıya sağladığı avantaj aşağıdakilerden hangisinin doğru açıklanmıştır diyor. Şimdi bu bir adaptasyondur. Çünkü bukalemunun bu gerçekleştirdiği adaptasyon onun yaşama şansını arttırır, kamufle olur. Aynı zamanda avcılarından saklanmakla birlikte avlarını da kolaylıkla avlayabilir. Adaptasyondur. Evet. Yaşama ve üreme şansını arttırır. Doğru. Cevabımız A. Zaten bu modifikasyon demiş, mutasyon demiş. Kendi türü içerisinde çeşitliliğe neden olur. Çeşitlilikle bir alakası yok. dokuz. Bazı öğrencilerin mutasyon ve modifikasyonla ilgili verdikleri örnekler aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği örnek mutasyona aittir diye bize sormuş. Merve, çuha bitkisinin yirmi beş otuz beş santigrat derece sıcaklıkta beyaz, on beş yirmi beş santigrat sıcaklıkta kırmızı çiçek açması. Şimdi ortam sıcaklığına göre çiçek rengi değişiyor. O zaman bu bir modifikasyondur.
Başak spor yapan bir insanın yapmayan bir insana göre kaslarının gelişmiş olması. E bu da bir modifikasyon. Çevresel faktörlerle kas gelişimini sağlıyor. Ahsen dağda yetişen kara hindiba bitkisinin kısa boylu, ovada yetişen kara hindiba bitkisinin uzun boylu olması yetiştiği yere göre boyu değişiyor. O zaman bu da bir modifikasyon. Eylül kırmızı gözlü meyve sineklerinin genlerinde meydana gelen değişiklikler sonucunda bazılarının beyaz gözlü olması, evet bak genlerinde bir değişiklik meydana gelmiş. Bu da bir mutasyonun göstergesidir. O zaman doğru cevabımız bizim Eylül. on. Aşağıda verilen özelliklerden mutasyona ait olanların başında kutucuk mavi renge, modifikasyona ait olanların başındaki kutucuk kırmızı renge boyanıyor. Buna göre kutucukların boyanmış hali sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bize soruyor. Hemen başlayalım. Sadece genlerin işleyişinde meydana gelen değişiklikler sadece genlerin işleyişinde meydana geliyorsa o zaman bu bir modifikasyondur. Genlerin yapısında meydana gelen değişimler mutasyon. Neden olan etken ortadan kalktığında canlı eski haline dönebilir. Dönebiliyorsa modifikasyon. D N A dizilimindeki bozulmalara neden olmaz diyor. D N A diziliminde bir bozulma olmuyorsa o zaman bu da bir modifikasyondur. O zaman ne yapacağız biz? E, mutasyonları maviye boyuyoruz. Bir tane mutasyon var. İkincisi mavi olacak. İkincisi mavi. Diğerleri kırmızı olacak. A şıkkı.